Ağlatacağım. Yine hüzün akacak kalemimden, şiirleri ağlatacağım bu gece. Yüreğimin en kuytusuna yerleşmiş acıları susturacağım. Ünlemleri titretecek sorularım var bu gece. Bu kaçıncı diye soracağım, meydan okuyacağım karanlığa, yıldızları tutacağım sözlerime. Yine özlem vuslat yazacak kalemim. Yine hasret kokacak odam, zerrelere bölünecek kalbim. Gözlerimin yerine sözlerimi ağlatacağım bu gece. Ve öyle ağır okuyacağım ki noktaları, mısraları ağlatacağım, kararlıyım bu gece. Sözler söylesem susmalar fazla, sussam sözler eksik kalıyor, düş gibi. Mısralar uçuracağım bu gece, kuş gibi. Böyle olmamalıydı cümlesi kalbimi çok kırıyor. Nasıl olmalıydı bilmiyorum ama kesin böyle olmamalıydı. Sen benim olmalıydın benim. Aklının hükümsüz olduğu tek şey nedir diye sorsan aşk derim, çünkü seni içimde yaşıyorum. Sevgilerle Mustafa Çopur.